Dostlar selamlar. Şimdi sizlere e, Migros'un e, üçüncü çeyrek bilançosunun bir analizini yapacağız. Biliyorsunuz Migros üçüncü çeyrek bilançosu açıklandı ve beklentilerin çok üzerinde bir tablo var karşımızda. Bunu BİMAŞ'la yani BİM ile az biraz karşılaştıracağız arkadaşlar. Hangisi daha mantıklı bir yatırım? Bunu da bu, bu analizde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, vermiş olduğumuz bütün bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını lütfen hatırlatalım tekrar. Yani yatırım tavsiyesi olarak almayın. Ee, ayrıca kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız borsa ile ilgili, kripto ile ilgili, para ile ilgili, ekonomi ile ilgili bütün haberlerden anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Migros'u görüyorsunuz. Ee, şu anki durumuyla satışlar yüzde yüz doksan üç artmış, brüt karı yüzde doksan sekiz artmış, FAVÖK yüzde yüz altı artmış, net dönem karı yüzde iki yüz seksen üç artmış. Bunun tabi net dönem karının artmasında e, enflasyonun büyük bir etkisi var arkadaşlar. Net borç bitmiş, öz kaynaklar yüzde altmış sekiz artmış. Önemli olan kısım. Migros yıllardır borç ödeyen bir şirketti. Bilançolarında bunu görebiliyorduk. Ve bu bilançoda gördük ki bu enflasyonist ortamın e, faydası ve aynı zamanda e, pandemi dönemindeki gıda sepetinin büyümesinden kaynaklanan bir net dönem karı artışlarından dolayı Migros'un şu anda borçları bitmiş ve bu yönüyle de e, farklı bir konuma gelmiş şirket olarak gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz zaman iki bin yirmi birin dokuzuncu ayın sonundaki başlayan on iki, üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki dokuz, neredeyse iki bin yirmi bir dokuz ile iki bin yirmi iki dokuz iki katı zaten bundaki enflasyon farkını da görebiliyorsunuz. Net karda da aynı şekilde iki bin yirmi ikinin altıncı ayı ile iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayı arasında çok fazla var. Bununla ilgili e, Makrokedi'deki yazımızdan yararlanalım. Oradan devam edelim arkadaşlar. Hemen daha geniş bir analiz yapacağım şimdi sizlere. Evet arkadaşlar, e, yüksek satış ve güçlü bilanço görüyoruz Migros'tan. Migros, Migros üçüncü çeyrek iki bin yirmi ikide altı yüz kırk altı milyon T L olan piyasa beklentisinden daha yüksek olan sekiz yüz yedi milyon T L net kar açıkladı. Evet, dikkat çeken ayrıntılar. Fiyatlama stratejisinde başarı arkadaşlar. Bu e, karın önemli bir kısmını oluşturuyor. Böylece elde edilen yüksek satış gelirlerinin oluşturduğu pozitif kaldıraç etkisi. Diğer bir ayrıntı ise operasyonel taraftaki verimlilik, net karın beklentinin üzerinde gelmesine etkili olmuş. Şube sayısının işte çoğalması operasyonel taraftaki verimliliği arttırıyor arkadaşlar. E, BİM'in, Şok'un ve A yüz bir'in en büyük avantajlarından birisi de bu değil mi zaten? Yani bir ilçede on tane var. Aynı operasyonu yapıyorsunuz. Bir ilçede bir tane Migros var. Aynı operasyonu yapıyorsunuz. Yani burada karın etkili olması da gitgide Migros'un daha fazla şube açacağını düşünürsek operasyonel karının daha verimliliğinin daha da artacağı gözüküyor.
üç çeyrekte net kar üç, yirmi üçüncü çeyrekteki net kar yüz elli altı milyon T L iken arkadaşlar önceki çeyrekte dört yüz kırk bir milyon T L idi. Şimdi toplam hepsi altı yüz kırk altı milyon lira arkadaşlar. Evet, altı yüz kırk altı milyon lira. Şirketin satış gelirleri yine piyasa beklentilerinin oldukça üzerinde geldi. Üçüncü çeyrek iki bin yirmi ikide yıllık yüzde yüz yirmi iki artış ile yirmi bir milyar sekiz yüz on dokuz milyon T L gelir açıklanmıştır. Evet. Satışlar önceki çeyreğe göre yüzde otuz yedi büyüme kaydetmiş görülüyor. Tabi bu artışta enflasyonun etkisi yüksek, daha önce söylediğimiz gibi gıda fiyatlarının Türkiye'de artmaya devam etmesiyle ürün raf fiyatlarında da gözlenen artış var. Ayrıca son iki yıla göre turizm sezonunun başarılı geçmesi de etkili olmuş. Okula dönüş sezonu olması, çoklu kanal yetkinliği ve büyük mağazalarda müşteri trafiğinin artması büyümeyi desteklemiş arkadaşlar. Ve en önemlilerinden birisi de e-ticaretin patlama yaptığı bir dönem olarak Migros'un online satışları da üçüncü çeyrek iki bin yirmi ikide yüzde yüz elli üç artmış. Böylece online'ın toplam satışlar içindeki payı yüzde on beş nokta iki olmuş arkadaşlar. Tütün ve alkol hariç ve yüzde on beş nokta iki de çok önemli bir veri. Demek ki artık firmalar yavaş yavaş hepsi online'a doğru kayacak. Şu anda özellikle A yüz bir ve Şok, e, bu noktada çok iyi. Migros dokuz ay iki bin yirmi iki, dokuzuncu ay iki bin yirmi iki itibariyle net iki bin yedi yüz yirmi beş mağazaya ulaşmıştır. Yıllık bazda satış alanı yüzde, alanı yüzde artı artış kaydetmiştir. Bunu işte yıllık bazdaki satış alanının artmasını diğer perakende satış yapan şirketlerle karşılaşmak daha sağlıklı bilgi verebilir. Yani nüfusumuz çoğalıyor. Yüzde, diğerleri mesela kaç arttırdı? Yüzde altı değil de sekiz mi, on mu? Evet, dört mü, üç mü? Evet arkadaşlar, BİM ve Migros karşılaştırması yapalım. Kabaca gördüğünüz gibi bilançoyu analiz ettik. Tablo üzerinden de analiz ettik. Her iki şirketin karlılığında enflasyon etkisi yüksek, yüksek. Bunu unutmamak lazım. Her iki şirket içinde sektörde rekabetin her geçen gün artması büyük bir sorun olarak duruyor. Evet, rakipler de büyüyor, rakipler de çoğalıyor. En büyük sorun rekabetin artması. Ancak arkadaşlar BİMAŞ'ı yani BİM'i yabancılar çok seviyor. Bu hisseyle ilgili birçok rapor hazırlıyorlar. Özellikle ülke çapına yayılan bir organizasyona sahip olması hisseyi yabancılar nezdinde özel kılıyor. Biliyorsunuz Arap ülkelerinde de, Orta Doğu'da da BİM şirketleri var, BİM var ve bütün ülkeye yayılması yabancılar nezdinde bu hisseyi popüler kılıyor arkadaşlar. Son zamanlarda yabancılar Borsa İstanbul'dan çıkınca BİMAŞ'ta etkilenmiş görülüyor. Evet.
Migros ise yıllardır borçlu bir şirket, borç ödüyor ama son raporu görüyoruz ki Migros'un borcu bitmiş. Bundan sonra yolu daha da açık olacaktır, karlılığı da artabilir. BİM'in azalan yeni şube açma dezavantajı var arkadaşlar. Yani mahallelerde bile artık iki tane oldu. Küçük mahallelerde iki üç tane BİM var ama Migros yok. E, bu dezavantajdır. Yani maksimum seviyedeki karlılıkta. Doygunluk söz konusu ama Migros bunun tam tersi bir durumda. Birçok yere yeni şubeler açabilir. Evet arkadaşlar, yatırım şirketlerinin Migros ve BİM'le ilgili, daha çok Migros'la ilgili konumuz Migros olduğu için hisse tahminleri şöyle. Oyak Yatırım Migros'un hedef fiyatını yüz otuz iki liradan yüz doksan bir liraya çıkartmış. Endeksin üzerinde getiri tavsiyesini korumuş. İntegral Yatırım Migros hedef fiyatını yüz seksen sekiz olarak hesaplamış. Evet, yaklaşık aynı yüz doksan bir yüz seksen sekiz. Garanti ise arkadaşlar Migros hedef fiyatını yüz yirmi dokuz nokta yirmi T L'den yüz doksan bir nokta yirmi T L'ye yükseltmiş. Endeks üzerine getiri tavsiyesinde bulunmuş. Arkadaşlar her iki hissenin de şu anki durumlarını biraz sonra vereceğim. Evet, Bimaş için ise e, mesela iş yatırım yılın geri kalanında da güçlü büyüme ve artan karlılık trendinin devam etmesi ve ikinci çeyrek yirmi finansallar sonrası şirketin öngörülenden yukarı yönlü revizyon önemli katalizör olacak diyor ve yüz elli iki lira hedef fiyat demiş. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir buçuk yıl önce Bimaş mı yoksa Migros mu hissesi alsanız ve altın mı alsanız hangisi daha kazançlı olacak? Bunun bir grafiği var, onu bir görelim. Evet dostlar, bir buçuk yıl önce yüz otuz bir nokta yedi lira, e, şu anki durumu diyor yüz otuz dokuz yirmi dört, onu geçin altını hesaplayalım dokuz yüz elli sekiz liradan Şok Market'te var. Evet arkadaşlar, Migros'u alsaydınız bir buçuk yıl önce ortalama, tam tarihi hatırlamıyorum, otuz yedi nokta sıfır sekiz liradan iki yüz altmış dokuz lira adet on bin liralık hisse alsaydınız bugün yirmi beş bin beş yüz on sekiz liranız olacaktı. Yani yüzde iki yüz elli beş lira kazanacaktınız. Bir buçuk yıl önceki hesap. Ya da bir buçuk yıl bile tam olmayabilir. Bimaş'ı alsaydınız altmış dört nokta seksen beş lira maliyetten yüz elli dört hisseniz olacaktı ve on bir bin beş yüz yetmiş üç lira kazanacaktınız. yüz on beş lira yetmiş üç kuruşunuz olacak. Yani yüzde yüz on beş kazanmış olacaktınız. Ve altın alsaydınız arkadaşlar dört yüz doksan dokuz lira maliyetten yirmi gram altın alacaktınız. dokuz bin üç yüz yetmiş beş lira olacaktı yani bu şu anki durumuyla kazancınız olacaktı. yüzde doksan yedi lira otuz beş kuruş kazanacaktınız.
Evet. Migros eğer alsaydınız otuz yedi sıfır sekizden gördüğünüz gibi yüzde iki yüz elli beş kazanç veriyordu. En düşükse buradan altın vermiş yüzde doksan yedi. Şok Market yüzde yüz altı, e, Bimaş ise yüzde yüz on beş kazanç vermiş. Yani bir buçuk yıl önce yaklaşık bu fiyatlara bu yatırım on bin liralık bir yatırım yapsaydınız bunları kazanacaktınız arkadaşlar. Şimdi hisselerin şu anki durumlarına bir bakalım. Evet dostlar, BİM hissesi şu anda on dört Kasım'da yüzde sıfır nokta sıfır yetmiş bir düşüşte arkadaşlar. Pozitif açmış bugünü, yüz kırk bir nokta elliye kadar, doksana kadar çıkmış hatta. Fakat sonra düşüşe geçmiş hisse. beş günlük durumuna baktığımız zaman da yine yeşildeymiş, yeşildeymiş arkadaşlar. yüzde dört nokta yetmiş iki. Bir aylık kazancı yüzde on iki nokta doksan iki. altı aylık kazancı yüzde altmış dört nokta yirmi sekiz. Bu altmış dört nokta yirmi sekiz unutmayalım. Migros'ta karşılaştıralım şimdi. Evet. Migros e, güçlü bilançoyla birlikte ve endeksin yukarıda olduğu bir ortamda yüzde bir nokta on dört yeşilde, pozitifte, yukarıda bugün. Arkadaşlar bugün tam yüz otuz altı nokta otuz liraya kadar çıkmış hisse. yüz altı, yüz otuz altı nokta otuz da zaten Migros'un elli, son elli iki haftanın en iyi derecesi. Direkt altı aylığa baktığımda da diğeri yüzde altmış beşlerdeydi değil mi BİM? altı aylık ne kadardı BİM'in kazancı? yüzde altmış dört nokta otuz dokuzmuş. E, Migros'un ise yüzde doksan, yüz doksan bir nokta yetmiş iki. İşte bir buçuk yıl önceki Migros ve BİM ve Şok altın alsanız hangisini kazanacağı da ortada arkadaşlar, görüyorsunuz. Oradaki raporla da bu da aynı veriyi veriyor. yüzde iki yüz elli bile kazandırmış çünkü Migros. Evet dostlar, burada e, hiçbir firmanın reklamını yapmıyoruz. Vermiş olduğumuz bu bilgiler tamamen görüyorsunuz. Nesnel bilgiler, yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Ayrıca katılım ve teşekkür butonlarımız aktif. Oradan da bize teşekkür ederek kanalımıza katılıp üye olarak bize destek olabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar.